Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar şöyle bir şey anlatacağım. Şimdi bazılarınız biliyor. Ben Wolf teknemi sattım. Kime sattım? Bu arkamda görmüş olduğunuz arkadaşa sattım. Bundan sonra kısmetli Wolf, Alanya'nın iki bin yirmi bir birincisi Wolf, Celal kardeşim de dostum da.
Allah razı olsun abi.
Bu akşam beni misafir etti teknesine. Ee, ben gelmeden önce de biraz balık yakalamaya çalışmış. Biraz abartıp kalamar yakalamış. Ve çok güzel kalamar yakalamış. Üç tane mi?
Üç taneydi, biri gitti şimdi.
Öldü mü?
Birini salladım aşağıya.
Gitti.
Delikten yolladım onu.
Vay rahatlığa bak.
<laughs>
Millet kalamarı bulamıyor. Adam <laughs> attım diyor. <laughs> Bu da güzel. Şimdi kalamarları göstereceğim. Su biraz aydınlansın. Simsiyah olmuş içerisi. Açıyorum şimdi, kalamara geçiyoruz. Şurada bir tane dev var. Altta bir tane daha içeride bir yerlerde. Rengi simsiyah olmuş livarın.
Evet.
Artık burası böyle.
Işığı açıp rahatsız ettik arkadaşları.
Kısmet olursa, kısmet olursa bugün büyük dev balığa indireceğiz inşallah. <laughs> Evet Celal Baba. Ne yapıyoruz?
Abi on iki volt tost makinamızda tost yapıyoruz.
Bugün menüde tost var.
Tost var abi. Şu an sucuklar pişiyor.
Sucuklar pişiyor.
Birazdan ekmeğin arasına o kardeşleri yatıracağız.
Kaşarı doğruyoruz.
Kaşarı onun üzerine böyle eriyip aralarına boşlukları doldursun diye ekmeğin içinde hepsini birleştireceğiz.
Evet.
Sonra şu arkadaşlardan muhtemelen ekleyeceğiz. Sonra ortada böyle deli dehşet bir şeyler çıkacak.
Hadi inşallah.
Ama işin böyle enteresan tarafı on iki volt tost makinesi abi.
Anlaşıldı.
Yani markasını vermeyeceğim.
Şimdi heh.
Araştırsınlar bulsunlar abi. Bir şey diyemiyorum.
<laughs>
Şimdi söylerim işte yok nereden aldınız biz de alalım falan derler. Yok abi biz söyle marka veremiyoruz.
Söylemiyoruz.
Yok.
Peki tamam. Biraz sonra e, pişirme aşamasında yine e, bir çekim yaparım. O arada markayı görürsünüz.
Çıtır çıtır sesler gelmeye başladı.
O arada markayı görürsünüz.
Ne diyorsun?
<laughs> on iki volt abi işte.
Sese bak. Celal Baba kapağı bir açar mısınız lütfen?
Açayım.
Lütfen, lütfen kapağı bir açar mısınız?
Abi on iki volt diye onun için zırt zırt pırt açmak istemiyorum.
Bu henüz pişmemiş hali, pişmemiş hali.
Cızırtıyı duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Tamam.
Hafiften aldım. Bu da pişmişinin hali mi? Bir tadına bakar mısın?
İşte tabii. Sesi duyurabilecek mi?
Tabii ki.
Bak.
Hmm. Efendim?
Hmm.
Efendim? Efendim?
Şu an konuşamıyorum. <laughs>
<laughs> Güzel mi?
Efsane olmuş.
Arkadaşlar içinde ne var söyleyelim. Kaşar peyniri var tabii ki, sucuk var. Bir de e, biber salçası var.
Salça, baharat.
E, kekik, pul biber gibi baharatlar var.
Evet. Evet. Üzeri tereyağı tabii ki.
Tereyağı Karadeniz'den gelme.
Aynen.
Karadeniz'in tereyağı. Sucuk Afyon.
Abi küfür etmezler değil mi?
Yo yo. Muh.
Bak dinle bak.
Aman tanrım.
Hı.
Afiyet olsun. <laughs> Evet, evet, evet.
Şöyle yapalım.
Arkadaşlar on iki volt değil ama biz buna on iki volt dedik, öyle kaldı adı. <laughs> Arkadaşlar sarı turnalarımız var. Oltamızın biri burada suda. Bir diğeri burada suda. Bunlar da sarı turna takılı. Şu arkadaşta da fileto takımı var aşağıda. Fileto takılı. Belki mercan vurur düşüncesiyle.
Gel gel gel.
Efendim?
Gel.
Geliyorum.
Konuyla alakalı bir şey göstereceğim size.
Aman tanrım, ne yapıyorsun sen yine? Muhteşem, maşallah maşallah. Güzel güzel. Tabii biz balık almasak da olur moduna geçtik.
Oldu oldu. Şu an oldu.
Yani <laughs> karnımızı
Ben yirmi altı kilo bir kuzu almış gibi oldum abi.
<laughs> karnımızı doyurma telaşına düştüğümüz için balığın çok büyük mü kalmadı sanki. Bundan sonrası nasip kısmet. Yemliğimiz var. Karnımız da doymak üzere. Değil mi? Ne kaldı?
Aynen abi. Ne kaldı? Kahvemizi de içeceğiz.
Kahvemiz var.
Tekrar kahve var. Ondan sonra Fatma. <laughs> Fatma var abi.
<laughs>
<laughs> En son tabii kapanışı sodayla yapacağız.
Fanta, Fanta.
Çünkü ihtiyaç duyacağız bence.
Fanta, Fanta o.
<laughs>
<laughs> Fanta'ya Fatma diyoruz, yanlış anlamayın. <laughs> İnşallah bir balıkla da taçlandırırız. Bakalım nasip kısmette olursa, varsa alırız. Görüşürüz. Sakin sakin dövüştüğün zaman balığı alacaksın yukarıya. Evet Celal Bey, bu tarafa da bir bakıver. <laughs> Arada bir. Celal Baba.
Şu an titriyorum abi.
<laughs> Sakin sakin. Titreyecek bir şey yok. Boşluk verme. Evet güzel. Pamuk ipliğini unutma bak. Heh.
Dönmeye başladı sağa doğru.
Dönecek, dönecek. Azıcık daha dönsün. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ha geldi.
Az daha, az daha. Kaldır, kaldır, kaldır. Biraz daha sar yukarıya doğru. Kafasını bir sudan çıkartacak o şimdi. Bak ayna vermeye başladı.
Geldi.
Tamam. Tak kamışla onu. Tak onu kamışla. Orada yer yok. Tamam.
Abi attım gitti ya.
Tamam. Tamam. Elini geçireceksin. Dikkat et. Boğazından, gırtlağından elini geçir. Yapacaksın bu işi. İşte bu. İşte bu. Tuttun.
Aldım abi.
Bu sefer tamam.
Oh.
Bak her şeyini tek başına kendin yaptın.
Ah.
<laughs>
Koçum.
Maşallah maşallah. Güzelce çıkar iğneni de.
Abi cenabet kalamar sonunda çalıştı ya.
<laughs> Sabahtan beri vurup vurup kaçtılar o balığa.
<laughs> Vallahi.
Evet, güzel. Yoruldum biraz ama güzel, güzel, keyifli.
Heh, olsun.
Evet. Hemen şöyle bir şeyi de e, aç bakalım bir livarı. Nelerimiz var? Biraz.
Abi iki tane barbun, bir de hamsi var.
Heh. Bakalım barbunlara, hamsilere. Aman tanrım didim.
De.
<laughs> Sok, sıkıştır onu da sıkıştır içeriye.
Sen de. Hadi canım benim.
Haydi bismillah. Abi av bitti.
Fatma. Başladın mı?
İyi ki. Sessiz, sessiz duyalım.
Çıtırtayım mı? Cızırtayım mı?
Buyurun efendim.
O ne ses abi?
Aman tanrım dedim.
Cızırtı geldi.
Kurulum aşamasındayız. Peynirimiz Ezine'den, zeytinimiz Gemlik'ten, sucuğumuz Afyon'dan, sosumuz, sosumuz nereden?
Kekik Toroslar'da. Göknur anneden.
Göknur Anne'den. E, bal nereden?
Ee, Toroslardan kekik balı.
Kekik balı Toroslar'dan.
Evet, aynen öyle abi.
Peki. E, ekmeğimiz hangi fırından?
Ekmeğimiz valla o sizin altımız aynı.
<laughs> Fırın ekmeği. Şey, e, çay yumurta nereden?
Yumurt.
Gezen tavuk mu arkadaşlar?
Abi kaşar tavuk diyor. Çok geziyormuş bunlar. <laughs> Abalı çiftliği.
<laughs> Gezen tavuğa devam.
Bak ne gezdiği nereden belli. Yarısı sarı yarısı beyaz. <laughs> Çok gezmiş bu. Kır talimatı geldi. Hop.
Yarışma başladı.
Başladı. Bugün tavamız geniş. Onun için ben bu çok gezmiş tavukların yumurtalarının hepsini kıracağım abi. Malum rejimdeyiz.
Şöyle etrafı da göstereyim.
Yorulduk, enerji sarf ettik. Protein almamız gerekiyor.
Ağlasın mı? Benim yumurtamı yemediniz diye. Evet. Ünsal abi bu da tamam.
Ay maşallah. Evet. Pişirmeye devam. Ay maşallah.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ekmeğimi böldüm böyle.
Arkadaşlar
Usta ellerine sağlık.
afiyet şeker olsun.
Çok güzel oldu.
Ee, balıklarımızı da yakaladık. Güzel bir gece geçirdik. Yorucuydu.
Evet.
Aslında canlı, biraz daha canlımız olsaydı daha zevkli, daha keyifli olacaktı.
Güzel olacak.
Canlımız çok azdı.
Dev kalamarı öldürdük.
Bildiğin, evet, neler yaşadık.
Sonra onun amcasının çocuğu ta nerelerde geldi bizi buldu.
<laughs>
Kafasına attık.
Evet.
Zokayı aldık ki Allah'tan onu aldık.
Evet, evet. Eğlenceli, güzel, keyifliydi.
Yine canlıyken işe yaramadı ama.
Evet.
Ölünce işe yaradı.
Ölünce yaradı. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.